Evet. Şu anda benim şahsen en sevdiğim köşe. Çünkü ünlüleri daha yakından tanıma fırsatı buluyorum ve açıklarını yakalama şansım oluyor. Ee, iki yani duble challenge'lı bir durum var burada. Hem soruya verebildiğiniz kadar hızlı cevap vermeniz lazım. Hem de soruyu ben hızlı okurken benim aksanıma, şiveme rağmen ne sorduğumu anlamanız lazım. Biraz dikkat buyurmanız icap ediyor. Birer dakikalık sürelerimiz var. Önce İrem'le başlıyoruz. Hepimiz hepinizle oynayacağız. Bir dakika sürede kim daha fazla soru cevaplayacak?
Ben.
Başla. İrem Derici olmasaydın yerine geçmek istediğin bir ünlü olur muydu?
Jennifer Lopez.
Bir dönem sosyal medya hesabın kapattırıldı. Bunu yaptıran ünlü biri miydi?
Evet.
Dur dur.
Kadındı. Benle aynı dönem çıkmış kadın şarkıcılardan biriydi. İsim veremem. Çünkü zaten dava ettim. Devam et lan.
Bir dakika. Süre durdu, merak etme.
Olsun, ben hırslıyım şu an.
Bir dakika, burada magazin var. Burada magazin var.
Ya magazini sana mı vereceğim?
Senin sosyal medyanı nasıl kapattırabiliyor biri?
Güçlü insanlar var. Ya benim hırsımı bozma şu an.
Senin, seninle aynı jenerasyondan ve güçlü bir insan, öyle mi? Kadın.
Bazen sırtımızı başka yerlere dayayıp daha güçlü olabiliyoruz. Benim asla dayamadığım bir yer orası.
Aa. Oo.
Gel buraya gel. Üçüncü soru ne olsun?
Oo.
Soru sor bana.
Magazin, magazin. Hadi gel. Devam. En son ne için ağladığını hatırlıyor musun?
Bunların filmde aldım galada.
Dur dur. Ha.
Evet. Ne ya?
Ha, tamam neyse, bu beni açmadı.
Devam et.
Devam.
Beni mahvettin, benim enerjimden alıyorsun. Gel buraya çabuk.
Bugünkü aklımda öyle yapmazdım dediğim bir pişmanlığın var mı?
Hiç yok. Her şeyimi çok seviyorum. Yürü.
Eskiden çok sevdiğin halde şimdi benden uzak dursun dediğin bir ünlü var mı?
Çok var.
Dur dur.
Ben ünlü sevmiyorum.
Hayır efendim. Eskiden çok sevdiğin halde bugün bir de bu çocuklar ünlü değil mi? Bu çocuklar senin canın ciğerin gibi gözüküyor.
O ayrı.
Ha, onlar ayrı.
Hayır, ünlü ünlüler.
Tamam olanlar mı?
Mesela çok oyuncu biliyorsunuz ya, böyle hani şey dersiniz.
Hı.
İstanbul evet. Beyefendisi, jilet be dersiniz. İki kadeh içer. Ah diye böyle içinden bir canavar çıkar yani çok. Ben de hani ben de içerim. Ben de mesela dağıtabilir falan ama ben karakter değiştirmem. Ee, bilmiyorum ya.
Yok, içmiş halin daha ne olabilir ki? Sen zaten hani içinden...
Rahatlıktan bahsetmiyorum. Başka bir insanın özgürlük alanını kısıtlayacak hale getirtmek yani.
Hmm.
O darlamak falan.
Wow.
Bilmiyorum, çok değişik ya. Valla bizim oralar çok değişik ve ben o yüzden mesela yıllardır gele, süre gelen arkadaşlık ilişkilerim hani tamam mesela Simge'yle de çok yakınız. Merve, Derya, e, Mustafa, Bengü, Sinan. Ama yıllardan sonra bu iki adama dedim ki ben sırtımı böyle gözümü kapar canımı emanet ederim ki onların canı da bana emanettir. Bizim sektör çok da matah bir şey değil ya. Vallahi değil yani.
Ama gerçekten e, çok da yakışıyorsunuz ha. Hem yaptığınız işler hem birlikte çok güzel bir kimyanız var. Helal olsun.
Güzel olduk. Bir omuz omuza iyi verdik ya.
Bravo kız size.
Ee, Daha otuz sekiz saniyem var. Beni duygusal yerlerimden vuramazsın. Çabuk.
Devam. Asla affetmem dediğin biri var mı?
Var.
Hiç kamuya açık bir yerde utanılacak bir şey yaptın mı?
Çok.
Dur dur. Burnunu kurcalamak sayılmaz.
Hangi birini anlatayım? En masumunu anlatayım. Okulun önüne
Bilinmezken ama bu. Okul öğrenciyken bu.
beni öğrenciyken biliyorlardı ama şu art...
Üniversitedeyken mi?
Evet.
Vay babam.
Ya soru sor, detaya inme.
Nasıl ya?
Ben de ma çok...
Orada ama sizin okulun içinde şey var. Göl gibi bir şey Haliç'in sonu var herhalde değil mi?
Daha halis yoktu bebişim. Dolapdere'deydik.
Ha.
Hmm.
Sokağın
Ne yapayım, arabam gelmedi saatlerce. Okula da almadılar.
valede miydi araban?
Evet.
Ne güzel öğrencilik ya. Arabası valede olan öğrenci mi olur ya?
Bebişim bir tane... E...
Haktan kopuk bu.
Ben gideyim. Şey, üniversitede insan on sekiz yaşını geçtiğinde ailesinin hali vakti varsa araba alır, almaz mı?
Bir dakika ya. Şş, öğrenciyken.
Alır. Ne yapayım ben, babam aldı. Hayır baba, ben halkın içinden olacağım. Ne, ne, kabul mü etmeyeyim arabayı?
Haklı. Yo, buradan babama sesleniyorum. Baba. Doktor adamsın, genel cerrah adamsın. Bu çekiyor mu bu kamera beni? Babacım. Hayırdır ya? Hayırdır. Sana yalvardık ya. Sana yalvardık, yalvardık. Osman Demirkol. Yazıklar olsun sana. Babama buradan babamı...
Osman Bey yazıklar.
Seni kınıyorum. Seni kınıyorum. Böyle doktor olmaz. Devam. Kıskanç mısın?
Çok.
Dur dur. Allah Allah ya.
Uf. Ben bu arada bir şey bakmayan, ben böyle manyak falan bir tipim ama inanılmaz böyle domes. Evimde oturayım böyle işte. Ne, ne en çok hangi yemeği sever benimki, onu yapayım falan bir tip.
Yok ya.
Hiç öyle değil. Yemin ediyorum hiç öyle değil.
Vallahi mı? Allah Allah.
Bana denk gelmiyor işte. İki vahşi yanımı görüp böyle belediyeyi arıyorlar, alın bunu diye.
<laughs> Yani kıskançsın ama kırmızı çizgilerim var yani bir yere kadar müdahale.
<laughs> Ama şöyle. Hayır, kıskançlık şöyle var.
İçten içe.
Gözümün önünde şimdi mesela biz seninle manitayız, oturduk burada konuşuyoruz. Sen de olsun, ben İrem, ünlüyüm falan.
Ay heyecanlandım.
Tamam, ve bütün Türkiye mesela manita olduğumuzu biliyor. Şuradan bir tane geliyor.
Evet.
Böyle geliyor sana diyor ki Doğu Bey çakmağınız var diyor.
Bunu da kıskanmazsın.
Hayır.
Ünlü birisi o da sen.
Ben böyle yapıyorum. Tabii canım var aşkım derim, ben yakarım. Gider.
Bir daha geldi.
Bir daha gelir. Üçüncüsü de böyle gösteriyor. Aa! <laughs>
<laughs> Evet.
Yeter. Yeter. Yani velhasıl kelam kıskancım, seven kıskanır.
Bravo. Mikrofonu da ver.
Sadece beni görecek, beni duyacak, beni koklayacak, beni öpecek, ben de onu.
Bravo.
Koklama, öpme konusunda doğru ama görüp duymada başkasında görüp duyarsa sorun etmem yani.
Bitmiş.
Onu niye gördün duydun?
<laughs> Bana soruyor.
Hayır.
Ne dedi?
Ne dedi?
<laughs>
Devam. Ünlülerden oluşan bir WhatsApp grubu <laughs> var mı?
Var.
Birini beğendiğinde ilk adım atma yöntemin var mı?
Var. Dümdüz yürüyorum.
Dur dur. Nasıl? Ne? Ha, doğru ya, sen bodoslama yürürsün. Ne diyorsun mesela? Seni beğendim lan mı diyorsun? Şş, bana bak. İyisin ha. Böyle mi?
Ya of ya, bu hepimizin yaptığı şey ya. Önce bir emoji.
Bas yaz.
Oradan öbürü diyor ki aa tamam diyor, bu bana niyetli falan.
Güzel bir cevap gelirse.
Zaten beş dakikaya çözülüyor olay.
Devam. Aşık olduğunda hemen dönüştüğün bambaşka bir İrem Derici var mı?
Var.
Dur dur. Bunu ben biliyorum. Evindeki o şey. E, ne yemek yersin aşkım falan o.
Yo yo hayır, nabza göre şerbet, kişiye göre.
Yo, az önce öyleydin.
Tamam. Hep hep o evdeki domes tatlış olurum ama kime aşık olduğuma bağlı. Şimdi gidip böyle Dream Theater dinleyen adama da aşık olabilirsin.
Aha. Ona göre ama ama bu şey sabit birine dönüşüyorsun gibi.
Efendime söyleyeyim gidip böyle...
Dönüştüğün bambaşka bir İrem Derici var mı? Bir, bir şekle forma mı?
Tamam, sabit biri demiyor soruda. Bambaşka bir İrem var mı diyor. Ben de elde etmek istediğim adamın tarzı, hali, tavrı neyse ona göre dönüşüyorum. O yüzden üç ay sonra bana bye diyorlar. Özüm çıkıyor ortaya çünkü.
Evet.
Sor!
Devam et. Her akşam evde yalnız kaldığında oturup sorguladığın bir şey var mı?
Var.
Dur dur. Allah Allah. Sen her şeyi merak ediyorsun ben ya. Bugün ne oldu bu?
Etmesen de sor sorunu defol.
Her akşam neyi sorguluyorsun oturup ya?
Evet, çok güzel bir hayat. Çok güzel, ışıltılı bir hayat. Bu hayatta ben seçtim ama şeyi sorguluyorum eve geldiğimde. E ne oldu? <laughs> Yine aynı, yine aynı. Ben ne zaman biriyle tanışacağım? Ben ne zaman arkadaşlarımla görüşeceğim falan filan. Beni sokma bu muhabbetlere. on bir saniyemiz var. Çabuk.
Devam. Doğal davrandığın için başını derde sokan bir şey yaşadın mı?
Çok.
Vücudunda beğenmediğin bir yer var mı?
Var.
Vücudunda beğenmediğin bir yer kaldı mı?
Kaldı.
<laughs> Dur, dur bir dakika.
Kaldı, kaldı, kaldı.
Ha, tamam, son bir soru hakkımız var. Bir soru hakkımız var, bu şeye denk geldi. Unutamadığın bir reddedilme hikayem var mı?
Yok, beni kimse reddedemez.
Wow. İrem Derici program rekoru kırdı ve on yedi soru cevapladı bir dakika içerisinde. Bu kadın
A, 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 a.
abu
E, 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 e.
Oh.
<laughs>
Ee, her türlü tedbirimizi aldık. İrem Derici madem betonluğunu ilan etti, burada kendisini bir challenge'a davet ediyoruz.
Buyurun.
Sen mi betonsun yoksa beton mu beton? Hanginiz daha beton? Bunu göreceğiz.
Peki sorum şu.
Ne derece betonsun, o ne kadar beton, kim daha birbirine karşı mukavemetli?
Yavrum matkapla beni de mi deleceksiniz?
Hayır hayır. Sen betonu delmeye çalışacaksın. Beton diyecek ki dur bakalım nereye? Sen de diyeceksin ki ben daha betonum. O da diyecek ki hayır.
Beton di- dile gelirmiş değil mi? Tamam, nasıl olacak bu, anlat.
Gel hadi deneyeceğiz beraber.
Neler yaşıyorum ya.
Ateşi seviyorum. Gönlüm alev alev.
Kaza alıyor dertli kara kalem.
Sevdada yanarım alev alev.
Delerim alev alev.
Haydi bakalım. Du du du. Du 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 du. Aa, şuradan biri tutacak mı? Sen hayırdır Satisfaction klipteki adam mı oldun sen? Klipteki adam mı oldun sen ha? Seni gidi uyanık. Onlar daha kaslıydı yalnız.
Bu muymuş beton?
Onlar daha şekilliydi yalnız. Ha. Erdinç. O öyle dursun ya. Bir dakika. Ay ya Rabbi. Hadi bakalım.
Ben anlamadım ne yapacağımı şimdi.
Ben vazgeçtim. Bunu langır lungur delecek.
Ben bu arada kendimi buna mı benzetiyormuşum?
Sen kendini betona benzetiyorsun. Beton değil misin sen?
Ben daha güzel. Ya bu, bu, bu beton mu?
Kızım Allah şeytan doldurur. İrem Derici.
Veriyor musun lan programı bana?
Gel al buyur abla. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Beton derici diye sen mi dedin yoksa herkes sana mı diyor?
Ben dedim, sonra herkes demeye başladı. Çünkü öyleyim, sağ ol, Allah razı olsun.
Beton olsun hakikaten ha. Maşallah ablama. Hadi bakalım. Alkışlar.
Geliyor muyum?
Hadi hazır mıyız? Üç, iki. Ya bu turnelerde çok fazla gidiyorsan Türkiye'nin en çok konser veren kadın sanatçısı sen misin?
Yok estağfurullah.
Bir iki ama öyle değil mi? Oralardasın yani.
İlk on diyelim.
Maşallah be, Allah bereket versin. Peki otellerde abuk abuk ne yaşıyorsun en fazla? Yani gittiğin otel odasında ulan bu da, bu da mı olur dediğim bir şeyler oluyor mu?
Çok olmuyor ama şey oluyor böyle, hani tabii ki fotoğraf çektirmek için gelenler oluyor. Ama eğer housekeeping geliyorsa tabii canım.
Otel odasına mı geliyor? Odaya mı geliyor? Vallahi mı?
E, ne olacak mesela, ben de mesela ne bileyim Michael Jackson dirilmesi çok zor ama <laughs> dirilse gelse şurada Ayşe Otel'de kalsa hiç acımam, giderim kapısına dayanırım yani.
Öyle bir şey yok. Evet ya, doğru.
Gitmez misin ya?
Ben otelde düşünüyorum bazen, langır lungur geliyor ya otellere. Girsem girerim mi?
Hayır, şöyle bir şey oldu. Ya böyle üst üste beş altı konser oluyor. Günde iki iş. Bunun adı da bu arada çift sakal diye geçiyor.
Ha.
Çift sakal da geçiyor. Çift yanak da geçiyor.
Çift dikiş.
Ne çift dikiş? O da mı var?
Stand-up'ta olmuyor ha. İki kere gidip bir şey anlattığım olmadı.
Bayarsın. Neyse biz baymıyoruz.
<laughs> Mükemmel.
<laughs> Diye yapalım.
Ee,
Ee, gebermişim artık. Cılkım çıkmış. Son ayağındayız işte. Beş gün ama beş günde yedi konser falan olmuş. Artık yani Nerede olduğumu bilmiyorum, kim olduğumu bilmiyorum. Leş içindeyim. Tek isteğim, bak bütün yol boyunca bunu söylüyorum. Uçaktan indik, üç saat bir karayolumuz var. Odaya girer girmez dedim bak böyle derimi falan soyacağım dedim yani. Böyle duşa atacağım kendimi ve dedim üç saat duşta kalacağım. Hani difüzyona uğrayayım artık, büzüşsün her yer. Odaya girdim böyle ni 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 üstümü başıma atıyorum, duşa gireceğim falan filan diye.
Allah.
Anadan yürüyanım. Ay bir keyifli müzik açmışım bir de kendime. Çünkü yollardan artık pislikten öleceğim. Böyle böyle odada oynuyorum. Çat diye girdim oda servisi. La bir kapıyı çal.
Rabbim. Ay Rabbim.
Çalmış da kapıyı bu arada.
Sen müzikten duymamışsın, o oynuyor.
Ben duymuyorum.
O geldi hala oynuyorsun karşısında.
Aa, oynuyorum. Bak Allah beni seviyor. Allah'ın sevdiği kuluyum. Bir kız kardeşim kapıyı açtı.
Ha.
Şöyle durdum. Kız bana bakıyor, ben kıza. Kız böyle yaptı. Çok özür dilerim. Kapıyı kapattı. <laughs> Ben yaklaşık beş dakika böyle kaldım. Ay kız bir şey der mi birine, yok İrem Hanım'ı şöyle gördüm de hanımı kalmadı zaten. <laughs> Sonra ben duşa muşa giremedim. Hemen üstüme başıma bir şeyler giyindim. Koşu koşu kızı arıyorum. Bizim katta başka bir odada.
Ne diyeceksin? Ha.
Housekeeping'de çalışıyor. Ay ne kadar tatlı, dünya tatlısı bir kız böyle. Ay dedim çok özür dilerim. Ben özür dilerim dedim. Müzik sesi gelmesine rağmen girmem benim kabahatim dedim.
Ya canım benim ya.
Dedim yok senin değil. Boş ver senin değil benim değil derken biz bir ağlamaya başladık.
Dur gel bir ke... Ne diyorsun ya?
Niye ağlıyoruz abi? Kız muhtemelen gördüğü tabloyu beğenmedi. <laughs> Şey dedi, neresi beton bunun ya?
Ya Rabbim ne gördüm diye.
Bu muydu beton falan. Ben de mahcup oldum yani. Çünkü düşünsene. Çok mesela hayran olduğum bir sanatçıyım ben mesela. Kafanda kurmuşsun, beton deldiriyorsun falan filan. Kapıyı bir açıyorsun böyle bir... <laughs> Çok saçma değil mi ya? Sonra biz kızla arkadaş olduk.
O gün bugün soyunuyorum diyor. Arıyor görüntülü.
Terbiyesiz adam. Hayır, o gün bugün odamı kilitleyip arkasına berjer dayıyorum.
Alkış be şu kadına be. Helal be. Görelim bakalım. Otel. Şimdi magazin, magazin köşemiz var. İrem Derici hakkında acaba magazinde neler söylenmiş bugüne kadar?
Bugüne kadar.
Evet, sınırsız.
on gün program yapıyoruz galiba.
Ya üç, üç beş tane başlığımız var. Öyle, burada buranın güzelliği şu. Bizim haberimiz olmadan da hani ya da tabii haberimiz oluyor ama magazindeki çıkan haberler buradan cevap verebilme, o şu o konu şuydu falan, aslında bir cevap hakkı niteliği taşıyan bir köşe.
Tamam.
Görelim bakalım İrem Derici hakkında neler. At gibi. Ha bu da yeni bir de. Yeniymiş bu.
Bu yeni, evet, üç gün önce attığım tweet bu.
Ha magazinde değil bu. Bir de kendi beyanım bu dümdüz. At gibi aşığım ama
Neden benim beyanım bu? Bunu dün Gaziantep konserimde belirttim. Şimdi benim kontrolüm altında olmayan ama benimle alakalı olan, benim üzerimden prim yapmaya çalışan e, çürükçüller.
ya o bana aşık falan mı diyorlar seninle ilgili?
Ya, Bıdı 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 birileri bir şeyler diyor ve bunlar işin içinde benim adım geçiyor diye magazin haberi oluyor.
Aha.
Ve bunlar ben sabah uyandığımda benim mailbox'ıma düşüyor, tamam mı?
Hmm. Hmm.
Bir sabah iki sabah ben bunları gör gör bir gidiyorum böyle seyirmeye başlıyorum. E siz zekiyseniz ben daha zekiyim. Bir tane tweet atıyorum, hop bütün haberler değişiyor. İrem Derici aşık oldu. İrem Derici çok aşık. Ama gel gör ki tek diş fırçam var. Yalnızım.
Ay kıyamam be.
Ben yapıyorum böyle şeyler. Yani benim böyle bir lüksüm varsa ben bunu kullanırım. Ama
Sen bunu ama sosyoloji mezunu olmandan gelen bir altyapıyla bilinçsizce de yapıyor da olabilirsin. Yani toplumu nasıl yönlendiririm çakallığını.
hayır, bilinç... Aşkım bana ailem yıllardır bilinçli bilinçsiz diyor zaten.
Ha ha. Hadi gel ötekine bakalım.
Hayatım evet, geç bunu.
Neymiş acaba? İyi ne güzel ya, öğrendik. Freni boşalmış dehşet saçan bir tır gibiyim. Bunu nerede dedin?
Hatırlamıyorum.
Ne için dedin? Yani bir şey mi oldu da dehşet saçtın? Ne oldu?
Her, her konuda böyleyim ben. Benim azım ya da çoğum... Hani benim hep çoğum var, azım yok.
Her konuda mı dehşet saçan tır gibisin?
Evet. Mesela çok mu sevdim? Gebertsin o beni ama ben gideyim yani sonuna kadar. Ya da çok mu inandım bir şarkıya, gideyim sonuna kadar.
O iyi değil ya.
Ha gayet iyi ya.
Çok sevdin mi geberene kadar gidiyor musun?
Aklımda kalacağıma midemde kalsın, ne yapayım?
Ama o zaman karşı taraf çok zalim olabiliyor ya. Öyle gebersin beni gideyim dediğin zaman.
Hayır zaten bu kadar suyunu çıkarınca karşı taraf diyor ki defol git. Naş diyor ama olsun, benim içimde kalmıyor.
Görelim öteki haberi bakalım. Evet. Neymiş? Ben umumi tuvalet değilim.
Başlıklara bakar mısın?
Hayır, bu bir başlık değil, bu şöyle. Bu arada bu çok affedersin, kimse böyle bir şey demedi.
Kim sana sen umumi tuvaletsin dedi de.
Bu yüzyıllar sonra şimdi mesela işte Andy Warhol quotes yazıyoruz ya. Yok işte e, Jimmy Jarmusch quotes falan. İrem Derici quotes yazacaklar, bu çıkacak. Bu Armağan Çağlayan'ın programına konuk oldu ve Armağan'la biz üç senedir küstük. Programda birazcık böyle atarlandık Armağan Bey'le. Sonra bana dedi ki halka açık bir iş yapıyorsun dedi. O zaman dedi halka, halktan gelen her şeye okey demek zorundasın dedi.
Ha ha.
Ben dedim ki halka açığım ama ben umumi tuvalet değilim. Gelen geçen dedim.
Oo!
Laf bundan ibaret değil.
Tamam.
Halka açık bir iş yapıyorum ama ben umumi tuvalet değilim. Gelen geçen ağzıma pisleyemez.
Bravo. Peki şey o, o seni kışkırtmak için mi sormuştu? Böyle net bir cevap vermek istedin yoksa?
Hayır, o anda geldi. Ben çok
Dobra.
dobralık değil ya. İmprovize yaşıyorum ben.
Hı hı.
Hadi bunu da şeyde doğaçlama.
Gelişi güzel.
Yok, Allah ne verdiyse.
<laughs> Bravo.
Aynen, kafa göz.
Gelelim sıradaki habere.